Günaydın robot severler. Tarih 17 Ocak 2023 Salı, şu an saatlerimiz 8.33. Bu hafta tamamlanan maçlara baktığımızda. 13 Ocak Cuma 19 Kayseri Spor 4. Sivas Spor 1. 13 Ocak Cuma 20 Galatasaray 4. Hatay Spor 0. 14 Ocak Cumartesi 13.30 Antalya Spor 2. Giresun Spor 2. 14 Ocak Cumartesi 16 Konya Spor 1 Beşiktaş 2 14 Ocak Cumartesi 16 Adana Demirspor 3 Ankara Gücü 1 14 Ocak Cumartesi 19 Trabzonspor 1 Başakşehir FK 0 15 Ocak Pazar 13.30 Ümraniye Spor 0 İstanbul Spor 2 15 Ocak Pazar 16 Kasımpaşa 2 Fatih Karagümrük 2. 15 Ocak Pazar 19 Gaziantep Futbol Kulübü 1. Fenerbahçe 2. Önümüzdeki maçlar için yapay zeka tahminlerine baktığımızda. 20 Ocak Cuma 20 Adana Demirspor, Giresunspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda Adana Demirspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. 21 Ocak Cumartesi 16 Kasımpaşa Başakşehir FK maçı için yapay zeka tahmini sonucunda Kasımpaşa takımının kazanma ihtimali yüksektir. 21 Ocak Cumartesi 19 Galatasaray Antalya Spor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda Galatasaray takımının kazanma ihtimali yüksektir. 22 Ocak Pazar 13.30 Gaziantep Futbol Kulübü. Sivas Spor. Maçı için yapay zeka tahmini sonucunda. Sivas Spor takımının kazanma ihtimali yüksektir. 22 Ocak Pazar 16 Alanya Spor. Fatih Karagümrük. Maçı için yapay zeka tahmini sonucunda. Alanya Spor takımının kazanma ihtimali yüksektir. 22 Ocak pazar 16 Kayseri Spor, Beşiktaş maçı için Yapay Zeka tahmini sonucunda Kayseri spor takımının kazanma ihtimali yüksektir 22 Ocak pazar 19 Trabzonspor İstanbulspor maçı için Yapay Zeka tahmini sonucunda İstanbul Spor takımının kazanma ihtimali yüksektir. 23 Ocak Pazartesi 20 Ümraniye Spor. Fenerbahçe. Maçı için yapay zeka tahmini sonucunda. Maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. 23 Ocak Pazartesi 20 Konya Spor. Ankara Gücü. Maçı için yapay zeka tahmini sonucunda. Konya Spor takımının kazanma ihtimali yüksektir. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.